Yani çok büyük bir felaket oldu tabii. Ee, özellikle süreç iyi yönetilmedi bana göre. Hani daha iyi şekilde daha e, güzel kararlar alınabilirdi, daha güzel yönetilebilirdi. Deprem öncesi de zaten berbattı binalar, şunlar bunlar derken insanlar çok büyük yıkımlar yaşadı, çok büyük kayıplar verdi. Daha iyi e, organize edilebilirdi. Çok geç gitti bazı yerlere yardımlar.
Bu konuda bence devletimiz geç kaldı. Çünkü e, üçüncü günde, ikinci günde yetişebildiler anca. Yani bu durumda insanlarımız enkaz altında bağırışları, çağrışlarını duymalarına rağmen yardım gitmedi. Yani ma- maddi manevi anlamda yardım etmediler. Yani evet e, devlet başımızda var ama ya biz göremedik. Ee, biraz önce söylediğim gibi hani geç kalındı. Yani geç kalınmasaydı belki birçok insanımız e, yaşayacaktı. Belki birçok insanımıza iyi geleceklerdi. Yani bu durumda şu an belki insanlar şu an normalleştirmeye başladı ama e, şu an normalleşecek bir şey yok. Oradaki insanlar şu an hala aç ve susuz belki de. Yetişmeye çalışıyor ama ne kadarına? Köylere bile yetişmediler. O kadar insan enkaz altında kaldı. Yani bu durum e, halkımız olmasaydı diyeyim. Çünkü insan insana yardım etti. Yani halk birbirine yardım etmeseydi belki bu kadar bile e, iyi durumda olur muyduk ki iyi denebilir mi onu da bilmiyorum. Evet, e, onuncu günde, on beşinci günde bile e, sağ, yani canlı olan vatandaşlarımızı çıkardılar ve işte Allah'ın hikmeti yani e, nasıl nefes aldılar, nasıl susuz aç olarak dayandılar bilmiyorum ama şu an yapmaları gereken belki de durdurmaları, aksine şu an yaşayan insanlar varsa ki teknoloji ilerlemiş durumda. Yani bu durumda e, vücut ısısından bile insanlarımızı bulabilirler. Bu konuda e, erken davrandıklarını düşünüyorum. Bunları bile bile hala işte çöp gibi e, kaldırıyorlar enkazları, cesetleri bulalım. Ya insanlarımız yaşıyor hala. Yani bunu görebiliyorlar ve bunu gördüklerine rağmen hala e, diyorlar ki olan oldu zaten. Umurlarında değil ki, bir umudumuz hala var ve um- umudu yıkıyorlar sadece.